Selam gençler, bugün yeni bir videoya tekrardan beraberiz. Arkadaşlar öncelikle kanalımız 1000 abone oldu. Hepinize çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bugün benim Instagram ve YouTube'da gördüğünüz o meşhur bisikletimi size biraz tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar bu bisikletin eski halini bilenler bilir. Bu bisikletin ilk aldığım hali kemik jantlı falan filandı. Ben bu bisikleti baştan aşağı komple topladım. Zaten videolarımı izleyenler bilen bilir. Eskiden ikisi de kemik janttı. Ondan sonra arka jant kırılınca tel oldu. Ondan sonra da ön kemik oldu. Ben bir aralar bunu arka telli ön kemik olarak kullanıyordum. Herkes bana dalga geçiyordu, taşak geçiyordu. <laughs> Ondan sonra ben de bisikleti komple baştan topladım. Ben bu bisikleti arkadaşlar 2021'de aldım. 3-4 yıllık falan işte. O zamanlar bisikleti sıfır aldım. 2700'e falan mı ne? Öyle bir fiyata aldım. Şimdi arkadaşlar güncel fiyatı bunun 15.000 lira. Bayağı arttı. <laughs> 15.000 lira. Ve bu bisikletin en güzel rengi yeşil ve kırmızı siyah arkadaşlar. Bisikletimden memnun muyum? Yani çok da olmasa da memnunum arkadaşlar. Güzel bisiklet ama Allah'ın izniyle inşallah değiştiririm. Şimdi arkadaşlar biraz üstündeki malzemeleri size tanıtmak istiyorum. Şöyle yaklaşalım arkadaşlar hemen. Şimdi arkadaşlar öncelikle lastiklerimizin markası CST. Şurada kurşun bir sibobumuz var. Mor. Jantımızın markasını bilmiyorum. Çünkü hiçbir şey yazmıyor. Göbekimizin markası bu. Neydi bu?
Kuando.
Evet arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar burada Shimano'nun 160'lık bir rotoru var. Maşamız 160'lık ya da yok, ay ne 160'lık, 100'lük ya da 180'lik tam bilmiyorum. Ümit'in orijinal maşası. Bisikletimin markası Ümit arkadaşlar. Tekrar bunu söylemek istiyorum. Ve burada bir VEC gidonumuz var. Arkadaşlar VEC gidondan memnun muyum? Şöyle memnunum ama birçok arkadaşım bana diyor gidonu değiştir çünkü bu gidon kırılıyor falan diyor. Açıkçası arkadaşlar ben hiç gidonu kırmadım. Allah'ın izniyle de inşallah kırmam ya da tekere falan çekerken inşallah kırmam arkadaşlar, ondan korkuyorum. Gidonumuz VEC gidon ve gidon boğazı kırmızı. Elciklerimizin markası Impage. Ön fren yok. Arka fren olarak da Shimano MT200'ümüz var burada. Şöyle göstereyim. Vitesimiz de burada Shimano Altus arkadaşlar. Böyle gördüğünüz kadarıyla Shimano Altus'un 9'lu. Burada bir telefon tutacağımız var arkadaşlar. Sonra kadromuz 28 ay 18 inç bir kadro. Bisikletimiz 29 janttır. Koltuk markasımız San Marino. Söyleyemedim. Kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım. Pedallarımıza gelecek olursak normal plastik bir pedal. Bunu alüminyum pedal yapmak istiyorum.
Burada bizim ayna kolumuz var 50'lik. Hatta şurada şöyle yazıyor. Arkadaşlar ben bunu tek yaprak yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Nedeni şu. Burada 5 tane vidamız var arkadaşlar. Bu 4 tane olsaydı yapabiliyordum. O yüzden yapamıyorum. En kısa sürede tek yaprak yapabilecek bir ayna kol almak istiyorum. Burada bisikletimizin orijinal bir zinciri var. Markasını bilmiyorum. Burada aktarıcı olarak Shimano Toretto var. Ve ben bunu Tourney var. Ben bunu değiştireceğim. <laughs> Shimano Altus alacağım. En kısa sürede ben bu aktarıcıyı değiştireceğim. Çünkü hiç memnun değilim. Sürekli kırılıyor bok yiyen. Burada kaset göbeğimiz var arkadaşlar. Shimano'nun şurada yazıyor. Shimano'nun. Şöyle bir kaset göbek sesini alabilir miyiz? 8 arkadaşlar şöyle bir bakın. Tamam. Böyle. Tam öyle yapma. Böyle. Arkadaşlar şöyle bir gariplik var. Burası arkası kaset göbek 8'lik. Burası da 9'luk. Çünkü 8'lik bir şey bulamadım. Vites kolu. Böyle. Buradan da göstereyim bisikleti. Arkası plastik sibop kapağı. Mor bulamadım. Burada bir ayakçığımız var. Buradası da 160'lık rotorumuz var. Shimano. Burada bir MT200'ün normal klasik şeyi, kaliperi. Burada da özellikleri yazıyor bisikletin. 18 inç kadro, 29 jant. Benim bisikletim bu kadar arkadaşlar. Ben sürekli bu bisikleti sürüyorum. 3-4 yıldır o videolarda gördüğünüz bisiklet bu arkadaşlar. Yani bisikletten memnun muyum? Yani çok da memnun değilim. Değiştirmek istiyorum ama yani en kısa sürede inşallah değiştiririz. Şimdi burada biraz bisikleti bir teker meker yapacağım. Salih arkadaşımıza verelim kamerayı. Şöyle.
Doruk Bey.
Şöyle biraz turlayalım şurada hemen. Teker meker yapalım.
Abone olun.
Ben sizden daha kârdayım. En azından hem çalışmadım hem de uyudum dedim. Yemedim yani. Yapamadım. Yani arkadaşlar bisiklet bu böyle. Bisikleti çok seviyorum ama şu an bisiklete yapacağım aklımda çok şey var. Ön maşası öncelikle arkadaşlar değişecek çünkü bisikletimizin orijinal maşası. Hiç sevmiyorum. Zaten bakın böyle bir ses var. Büyük ihtimal patlak ama bilmiyorum, yoruldum.
Maşa vefat etmiş.
Ve Burayı şey yapacağım arkadaşlar. Direkt tek yaprak ayna kol alacağım. Pedallar alüminyum pedal alacağım kırmızı. Bu kadar arkadaşlar. Bisikletim bu kadardı. Yani daha anlatılacak bir şey yok çünkü bisiklette anlatacak parça kalmadı. Bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.
He bu arada bakın kameraman ayakkabısı. Patlak.
<laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.